Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel berenin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel, çok kolay bir model arkadaşlar. Çabuk ilerliyor. iki saatte yapabileceğiniz bir model. Ben kızıma yapmıştım. Size de yapmak istedim. Böyle bir iki yaş arası bebişleri olur. Benimle aynı yaparsınız. İp olarak Nako Astra kullandım arkadaşlar. Atkısını da yapabilirim. E, yapmam için arkadaşlar e, bin tane beğeni bekliyorum. bin beğeni gelirse bir iki gün içinde atkısını da yapıp paylaşırım inşallah. Bol bol yorum da bekliyorum bu videoya. E, bir de Ören Hanım Oya Modelleri adında kanal açtım, biliyorsunuz belki çoğunuz. Oraya da abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Orada da tığ oyası, iğne oyası, dantel örnekleri paylaşacağım. Yoruma e, linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle detaylı göstereyim. Tepeden başladım arkadaşlar. Şuraya kadar gri ile ördüm. Sonrasında burada desen yaptım. Çapraz şekilde battım. Bunu da birazdan size anlatacağım inşallah. Böyle boyut olarak da vermek istiyorum. E, tepesine de benim modelimde arkadaşlar tepesinde çiçek vardı. Ama e, böyle pompon da dikebilirsiniz. Benim oğlan bunu oynamış, biraz kirletmiş dışını. O yüzden dikmedim. Pompon yapım videosu var. E, kanalımda bulabilirsiniz. Ören Hanım pompon yapımı yazarsanız. Şöyle santim olarak da vereyim. Şöyle esnek oluyor. Hani biraz geniş ördüğüm için esniyor arkadaşlar. Şöyle aşağıya kadar, tepeden aşağıya kadar on sekiz santim. En olarak da şöyle yirmi santim arkadaşlar. Toplamda kırk kırk bir santim diyelim. Çünkü biraz geçiyor. Evet, böyle İp olarak söyledim, şimdi hatırlayamadım ama gri ve beyazı e, normal Nako Astra ip ile ördüm arkadaşlar. Sizinle de aynı şekilde başlayacağım. Tığ olarak ise şöyle iki milimetrelik tığ ile ördüm. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halka yapacağım. Şöyle tepesinin tam kapanmasını istiyorum. O yüzden sihirli halka içinde şöyle tutuyorum. Parmağımın etrafına sardım. Şöyle tuttum. Sol elimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doladım. Bu oluşan halkanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Elimizi geniş tutalım, yumuşak olsun. Ee, kız bebişleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben pembe ve beyaz kullanmıştım. Erkekler olur. Kendinize yapabilirsiniz. Tek renk biraz daha büyük yapıp nasıl artıracağınızı size söyleyeceğim birazdan. Böyle bir dolayıp iki defa da çektiğim on beş tane trabzan yapıyorum. Evet, on beş tane trabzan yaptım. Şimdi şöyle tersini çeviriyorum arkadaşlar. Bu ipimizi çektirelim. Şöyle kapansın ortası. Çektirip düğüm atıyorum.
Evet, iki tane düğüm yeterli. Şöyle ipin fazlasını alıyorum. İlk yaptığım zincir burada, onun tepesine tığ batırdım. İlmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincirin üzerine bir trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir trabzan, aynı trabzana bir trabzan daha yapıyorum. Her trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyoruz. Çift batıyoruz. Sıradakine geçtim bir. Aynı trabzana ikinci trabzanımı yapıyorum. Sıradakine geçtim bir. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Evet, sıradakine geçtim bir. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Çift batarak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim ilk yaptığım zincirin tepesine tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Üçüncü sıraya geçtik. Burada artırma yapmış mıyım diye bakıyorum. Evet, yapmışım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doladım. Sıradaki trabzana geçiyorum. Bir trabzan, aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir tek bir çift batacağız. Sıradakine bir trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzana bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Bir tek batıyoruz. Bir tane çift batıyoruz. Bir tek, bir ileriye, iki trabzan. Evet, bir tek bir çift yaparak sıranın sonuna gelelim. Evet, son çift trabzanımı yaptım. İlk başladığım yere geldiğim zincirin tepesine tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki trabzana geçiyorum. Bir trabzan. Bu sırada artırma yapmıyoruz. Düz devam ediyoruz. bir, iki, üç. Evet, dördüncü sırada her birine bir batacağız. Çok genişle, genişlemesin birden. Böyle her birine bir trabzan yapıyoruz.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, bu sıranın sonuna geldim. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle üç zincir çekiyorum, tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum, trabzan yapıyorum. iki tek battım sayıyorum. Şimdi sıradakine iki tane trabzan. bir, aynı yere ikinci trabzanı yapıyorum. iki tek bir çift batacağız. Sıradakine tek, ikinciye tek battım. Üçüncüye iki tane trabzan yapıyorum. iki tek bir çift. Evet, bir tek, ikinciye tek batıyorum. Üçüncüye çift batıyorum. İki tane tek, bir tane çift. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, beşinci sıramı da tamamladım. Eğer ki altı yedi yaş yapmak isterseniz arkadaşlar, e, yine bu sırada da iki tek bir çift gidebilirsiniz. Eğer ki daha büyük yapmak isterseniz bir sıra daha e, üç tek bir çift olarak devam edebilirsiniz. Yani büyüklere göre yapmak isterseniz üç tek bir çift ya da iki tek bir çift. Elinizin sıkılığı, genişliği de önemli. Onu da söyleyeyim. Evet, biz iki tek bir çift yapmıştık en son. Şimdi üç tane tek bir tane çift batacağız. Evet, iki, üç tane tek. Bu son sıramız. Bundan sonra desene başlayacağız. üç tekten sonra bir tane çift batıyorum. üç tane tek, iki, üç tek, bir tane çift batıyorum. üç tane tek batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye iki tane trabzan yapıyorum. Böyle üç tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, altıncı sıramızın da sonuna geldik. İlk yaptığımız zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Burada beyaz ipimi alıyorum.
Evet, böyle zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Burada şu iki ipi birbirine bağlamak istiyorum arkadaşlar. Sabitlensin iyice. Beyaz ve gri. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. Desenimize başlayacağız. Sıradakine trabzan. Zincirle birlikte üç tane yaptık diyelim. Şimdi tığıma doladım. Geriye doğru bakın. Zincirin öncesindeki trabzana batıyorum bu şekilde. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektim. Sonra döndüm, yoluma devam ediyorum. Bir tane trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Tığıma doladım. Bir tane atlamıştık trabzan, ona bu şekilde batıyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektim. Doladım. Bir trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Doladım. Atladığım trabzana bu şekilde batıyorum. İlmeği aldım. üç defa da çekiyorum. Evet, geriye doğru trabzan yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Tığıma doladım. Bir trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Tığıma doladım. Bıraktığım trabzana dönüp bir dolayıp ilk önce tek, sonra iki, sonra iki çektim trabzan. Boyunu uzun tutuyoruz arkadaşlar, kasmasın. Sonra bir tane atlıyoruz, ikinciye trabzan. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sonuna geldim. Son trabzanıma da yer kalmadı. Hani üç tane olması lazım ya. Şuraya battım arkadaşlar, sorun olmaz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, doladım. Geriye doğru yine batarak trabzanımı yaptım. Evet, ilk başladığım zincir bu arkadaşlar. Onun tepesine batıyorum. Burada gri ipimi alıyorum ki güzel dursun. Gri ipimi aldım. İlmeklerin içinden geçtim. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle beyazı çektirince düzelecek bir sırada. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın üzerine trabzan.
Sıradakine trabzan. üç tane yan yana trabzan yaptık. Zincirle birlikte üç. Doladım. Bir altta çapraz batmıştım. Hani geriye doğru batmıştım. Bu trabzana bu şekilde bakın. Böyle alttan girip ilmeği alıyorum. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektim. Doladım. Karşımda üç trabzan var. İlkine trabzan yapıyorum. Yine yan yana üç tane yapıyoruz. iki, üç. Tığıma doladım. Geriye dönüyorum. Bir altta çapraz şekilde batmıştım. Yani geriye batmıştım o trabzanıma, uzun trabzanıma. Böyle alttan girip ilmeği alıp yine üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Doladım. Karşımda üç trabzan var. Bunun üzerine batmıyoruz arkadaşlar. Evet, yan yana üç tane trabzanım var. Onların üzerine batıyorum. Doladım. Geriye doğru dönüp o çapraz battığım trabzana yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Doladım. Karşımda üç trabzan var. Onların her birine bir batıyorum. Doladım. Yine geriye dönüp alttaki çapraz olan trabzanıma bu şekilde alttan girip üç defa da çektiğim trabzan. Evet, eminim anladınız arkadaşlar. Sıranın sonunu tekrar göstereceğim. Sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. Beyaz ipimi aldım. Böyle ilmeklerin içinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan. Yanındakine trabzan. Tığıma doladım. Yine geriye dönüp bakın buradaki geriye doğru battığım trabzana şöyle şu şekilde girip yine üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Doladım. Karşımda üç trabzan var. Buna batmıyoruz arkadaşlar. Geriye doğru battığımız trabzan üzerine batmıyoruz. O üç trabzanın üzerine batıyoruz. bir, iki, üç. Doladım. Yine geriye doğru dönüp bir altta geriye doğru battığım trabzanı alttan girip trabzan yapıyorum. Böyle arkadaşlar, modelimiz böyle.
Evet, üç tane trabzan yaptıktan sonra geriye doğru dönüp trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde bir gri bir beyaz o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Birazdan sonrasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi tamamladım. on bir sıra ördüm. on bir sıra ördüm. Nasıl anlıyorum? Şöyle bu şekilde sayıyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Buraya kadar geldim. Evet, şimdi yine ilk başladığım zincirin tepesine batıyorum. Gri ipimi aldım. Böyle iki ilmeğin içinden geçtim. Şöyle bir zincir çekiyorum. Burada beyaz ipimi kesiyorum. Evet, bu iki ipi birbirine bağlıyorum ki sıkıntı çıkarmasın. Evet. üç zincir çektim, tığıma doladım. Trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Desenimiz bitti. Her birini bir trabzan yapıyoruz. Şöyle bakın. Buradaki trabzan üzerine de batıyorum. Evet, şurada bir tane atlamışım. Dilerseniz burada bir numara küçük tığ alabilirsiniz. Biraz elinizi sıkı tutarsanız e, alın kısmını biraz sıksın. Evet, sıradaki trabzanı trabzan, sıradakine trabzan. Evet, burada geriye doğru battığım trabzanın üzerine de trabzan yapıyorum. Bu şekilde her birine bir tane batarak trabzan yapıyoruz. Bakın geriye doğru battığım trabzanın üzerine de trabzan yapıyorum. Onu unutmuyorum. Evet, böyle tığa alışkın olmayınca öremiyorum ben. Bu şekilde her birine bir trabzan yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim ilk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. üç zincir, tığıma doladım. Sıradaki trabzanı bu şekilde arkadan beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Evet, doladım. Böyle arkadan girip bu şekilde batarak trabzan yapıyoruz. Böyle.
Evet, böyle arkadan giriyoruz. Öbür taraftan çıkıp trabzan yapıyoruz. Böyle. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Evet, sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim şöyle yine ilk yaptığım zincire batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığıma doladım, yine aynı şekilde. Sıradaki trabzanı arkadan beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Sıradakine de aynı şekilde. Böyle. Evet, sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi beyaz ipimle kenarına gideceğim. Beyaz ipimi aldım. Yine bu ikisinin arasından geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Buradaki gri ve beyaz ipimi birbirine bağlıyorum. Evet, gri rengimi kesiyorum. Tığıma doladım. Dilerseniz arkadaşlar bu şekilde bir iki sıra daha devam edebilirsiniz. Ben söylemedim ama tığıma doladım. Bir trabzan atlıyorum ikinciye. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Aynı yere üçüncü trabzanı yaptım. Bir trabzan atladım, ikinciye başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım, bir trabzan atlıyorum ikinciye. Trabzan, aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Bir trabzan atlıyorum, ikinciye başına dolamadan batıyorum. Böyle. Tekrar gösteriyorum. Bir trabzan atlıyoruz ikinciye. Üç tane trabzan yapıyoruz. Bir trabzan atlıyoruz, ikinciye başına dolamadan batıyoruz. Evet, böyle bir trabzan atlıyoruz, ikinciye üç trabzan.
Bir trabzan atlıyoruz, ikinciye başına dolamadan batıyoruz. Evet, bu şekilde etrafını yapalım. Evet, sonuna geldim. Son üç trabzanı yaptıktan sonra ilk başladığım yere başına dolamadan batıyorum. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Şuradan ben ipimi içeri almak istiyorum burada. Çekmeyeceğim zincirimi. üç zincir, ipimi kesiyorum. Evet, ipimizi içeride saklayalım. Fazlasını alalım arkadaşlar. Bitti. Çok çok güzel oldu. Pompon yapım videosu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, dilerseniz böyle dikebilirsiniz. Çiçek de yapabilirsiniz. Size kalmış. Böyle inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Böyle ben de motive olurum. Daha güzel modeller karşınıza çıkartırım inşallah. Böyle yapma şevkim artar. Beni izledikçe, beğendikçe dediğim gibi örenhanım nokta com web sayfamı da ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım orenhanim alt tire emine. Oradan da takip edebilirsiniz. Facebook sayfam Ören Hanım. Böyle. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.